Gerçek özgüven öyle yüksek sesle bağıra çağıra konuşmak değildir sevgili dostum. Gerçek özgüven yalnız kaldığında bile kendini bütün, tam ve güvende hissedebilmektir. Özgüvenli kişi kendine karşı dürüst olur sevgili dostum. Özgüveni olan kişi bilmiyorum, bunda yanılmışım diyebilir. Böylece kendi eksiklerini, hata yapma ihtimalini de kabullenmiş olur. Kimse kusursuz değildir sevgili dostum. Unutma, iç sesin her zaman kendi kendine güvenmeni bekler. İç sesin sana güveniyorum diyebilmeyi bekler. Her zaman, her yerde kendine güvenebilirsen iç sesin sana inanır ve güvenir. Gerçek özgüven onay aramaz. Kalabalıklara, seyircilere yaslanmaz. Kendi iç huzuruna yaslanır ve kendi iç huzuruna güvenir. Kendi hatalarını gizlemez, hatalarını sahiplenir. Çünkü bilir ki büyümek utançla değil, cesaretle mümkün olur. Zaten içindeki özgüven hep vardı ve seni her zaman ayağa kaldırdı sevgili dostum. Zaman zaman düştüysen de tekrar ayağa kalkabilirsin. Özgüvenini harekete geçirebilirsin. Sen bilir, sen değişirsin.